Enes Kara ile ilgili çekmiş olduğum videoda bir hayli tepki aldım. O tepkilere bir cevabım olacak ama öncelikle bir teşekkür borcum var. Bana tepki gösterenlere beni sevenlerin karşı cevap vermesi beni ziyadesiyle mutlu etti. Yani benim sahipsiz olmadığımı ortaya koymuş oldular. Kendi düşüncemizi zorla kabullendirmek gibi bir durumumuz yok ancak bizi taşlamaya çalışan insanların karşısında da bizim düşüncemizde olan insanların bizi savunması gerekiyor. Benim gibi düşünen, benim düşünceme yakın olan diğer yorumculara da sahip çıkılması gerektiğini söylemiştim. Bu konuda bana destek olduğunuz için hakikaten tek tek teşekkür ediyorum. Umarım bu ve bu tür durumlarda böyle destek olmaya devam edersiniz. Bu destekler olmayınca gerçekten insanın şevki kırılıyor. Yani bir ara düşünüyorsun, ulan ben boşuna mı konuşuyorum? Neyse, sözü fazla uzatmadan düzeyli birkaç eleştiriye cevap vereyim. Bu cevabımın bana küfür ve hakaret edenlerle alakası yok. Onlara ne söylersem söyleyeyim mantıklarında en ufak bir değişiklik olmayacağından kuşkunuz olmasın. Demişler ki ağırlıklı olarak ölülerin arkasından konuşulmaz. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey yok. Böyle bir hadis de yok. Hadi diyelim ki Kur'an-ı Kerim'de yazıldı, hadislerde yazıldı. Sizler de bu konuyla ilgili dini bütün mümin kardeşlerimiz oldunuz. Kabul. E peki sizin dediğinizle yaptığınız arasındaki bu çelişkiye ne diyeceğiz? Hani ölülerin arkasından konuşulmaz diyorsunuz ya, ki ben bir mürtedin arkasından konuştum. Konuştuklarımın temel içeriği de Müslümanlara yönelik yapılan çirkin saldırılar. Eleştirdiğim kısım bu. Türkiye'de yılda kaç tane intihar oluyor? Ben ilk defa bir intihar vakası üzerine yorum yapıyorum. Yani adam intihar etmiş, beni ilgilendiren mesele değil ki. Benim eleştirdiğim konu Müslümanlara bir intihar vakası üzerinden yapılan saldırı. Ben bunu eleştirdim. Dedim ya, hadi size itibar edelim, ölülerin arkasından da konuşulmadığını kabul edelim. Peki sizin düne kadar yapmış olduğunuz şeylere ne diyelim? Benim bildiğim kadarıyla Yavuz Sultan Selim öleli neredeyse asırlar olmuş. Siz Yavuz Sultan Selim'le ilgili ağza alınmayacak galiz küfürler yapmıyor musunuz? Bırakın eleştirmeyi, küfür ediyorsunuz. Siz değil misiniz ki kırk altı yıllık saltanatı döneminde üç sene sarayda kalan Kanuni Sultan Süleyman'ı neredeyse haremin maymunu haline getiren? Kanuni Sultan Süleyman ölmedi mi? Onun arkasından niye konuşuyorsunuz siz? Biraz daha yakın tarihe gelelim. Siz Kızıl Sultan lakabını kimin için kullanıyorsunuz? Yaşayan bir insan için mi? Abdülhamit Han Hazretleri için demediğiniz kelime kaldı mı? Arşivlerde duruyor. Merdan Yanardağ çıktı. Neler söyledi neler. Siz bununla ilgili niye tepki göstermediniz? Ölülerin arkasından konuşulmaz. Sen ne diyorsun melun?
Ya siz zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyerek rahmetli Fatih Sultan Mehmet'i ki Peygamber Efendimizin takdirini kazanmış bir zatı zalimlikle suçladınız. Fatih Sultan Mehmet öleli kaç asır oldu? Ne güzel bir dünyaya siz bu ülkenin atalarının ardından ağza alınmayacak sözler söyleyeceksiniz. Kimse size sesini çıkarmayacak. Mürtet olan bir delikanlının peşinden iki kelime söyledim diye beni taşlayacaksınız. Yok öyle bir dünya. Neymiş efendim? Ölülerin arkasından konuşulmuyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın annesine küfredenleri nereye koyacağız? Bana tepki gösteren deyyuslar onlara niye tepki göstermiyordu? Kadıncağız rahmetlik olmuş ya. Hiçbir kabahati günahı yok kadının. Sırf oğluna olan gıcıktan dolayı ölmüş bir insana küfrediyorlar. Sonra dönüyorlar kendilerinden olan birisi hakkında konuşunca da ama biz ölülerin arkasından konuşmayı mekruh sayıyoruz. Onu da öğrenmişler. Benim arkasından konuştuğum şahıs diyor ki ben ateist oldum. Yani mürtet oldum. Bir süre öncesine kadar bu dine inanıyordum. Şimdi inanmıyorum. Allah'ın varlığına, birliğine inanmıyorum kardeşim diyor. Kur'an-ı Kerim'in El-Maide suresine gidin bakın. Bunu hadisler söylemiyor. Şahıslar söylemiyor. Allahu Teala'nın bizzat kendisi söylüyor. Mürtet olanları, yani dinden çıkanları kınayın diyor. Kınamayanların da günahkar olduğunu söylüyor. Ben bunu bile yapmadım ya. Kınamadım. Ben döndüm dedim ki ya toplum mürtet olan bir şahıs üzerine Müslüman bir camiayı karalamaya kalkışıyor. Yeter artık. Bu beyhude karalamalarınızdan vazgeçin. Toplumun büyük bir çoğunluğunu rahatsız eden söylemlerde bulunuyorsunuz. O toplumun bir ferdi olarak beni de rahatsız ediyorsunuz. Bu ülkede yaşayan bir insanım ve elhamdülillah Müslümanım. Bu sözümden bile yok beni neredeyse alim ilan etmişler, cemaat mensubu ilan etmişler. Kardeşim ben bu konuyla ilgili duygu ve düşüncelerimi değiştirmem. Sabitim. Benim cemaatte herhangi bir çocuğum yok. Kendim de cemaat mensubu birisi değilim. Ancak bir cemaate mensup olmamam onlara karşı tavır almamı gerektirmiyor. Onlar da bu ülkenin bir ferdidir. Yaşam haklarına saygı duymak benim insanlık görevimdir. Gelen tepkiler arasında bana en çok sorulan sorulardan birisi de şu: biz kimiz, siz kimsiniz? Toplumu niye ayrıştırıyorsunuz? Bizim kim olduğumuz belli. Sizin de kim olduğunuz belli. Madem sordunuz söyleyeyim. Biz kimiz biliyor musunuz? Biz İstanbul'u fetheden kişiyi zalim olarak ilan etmeyenleriz. Siz ise zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyenlersiniz. Biz minarelerde okunan ezan-ı şerifleri dinlediğimizde aziz Allah diyenleriz. Sizse o minarelerden çavbella çaldıranlarsınız. Biz imamları yol gösterici olarak görenleriz, sizse ölü yıkayıcı olarak görenlersiniz. Biz bir ölü musalla taşına konulduğunda onun cenaze namazını kılmaya gidenleriz, sizse sadece orada gösteriş yapmaya gidenlersiniz. Siz cenazelerinizin yukarıda kurulan bir meyhaneye gittiğine inananlarsınız. Bizse kabre girip kabir azabıyla muhatap olacağına inananlarız. Biz cennet analarımızın ayaklarının altındadır diyerek onların ayaklarının altını öpüyoruz. Siz analarınızı tutup huzur evlerine gönderenlersiniz. Biz bütün meleklerin secde etmiş olduğu Hazreti Adem'i Peygamber aleyhissalatu vesselam olarak kabul edeniz, sizse Hazreti Adem'e bile cahil diyenlersiniz. Biz Kur'an-ı Azimüşşan'ı Allah kelamı olarak bilenleriz. Siz ise Kur'an-ı Kerim'i haşa peygamber tarafından yazıldığına inanan insanlarsınız. Biz bütün dinlere saygı gösterip kiliselerinize dokunmaz iken siz Müslümanları teröristlerle eşdeğer görüp onların camileri, cemaatleri hakkında demediğini bırakmayanlarsınız. Biz kutsal şehir olarak Mekke'yi gösteriyoruz. Siz aşk ülkesi olarak Paris'i gösteriyorsunuz. Biz ecdadımızı rahmetle anıyoruz. Siz ecdadımıza küfrediyorsunuz. Biz Lut kavmi gibi olup helak olmayalım diye telaş içerisine giriyoruz. Siz sokaklara çıkıp velev ki ibine izliyorsunuz. Siz kızlarımızı ikna odalarına alarak onların başındaki başörtüyü almak için mücadele edenlersiniz. Bizse çekin elinizi o kızların başındaki başörtüden diye feryat edenleriz. Bu liste uzar gider. Birçok topluma göre sizin yapmış olduğunuz şeyler insan haklarına tecavüzdür. Sırf Peygamber Efendimiz Arap Yarımadası'nda peygamberlik yaptı diye Araplara karşı nefret besliyorsunuz ya. Bütün dünya bunu ırkçılık olarak kabul ediyor. Şimdi anladınız mı sizin kim olduğunuzu, bizim kimler olduğumuzu? Bu siz biz meselesinde evvelden beridir siz bizi zaten dışlıyordunuz. Demek ki dışlayıcı olan biz değiliz. Biz hala kaynaştırma adına umudumuzu koruyoruz. Dinden bahsediyoruz, vicdandan bahsediyoruz, imandan bahsediyoruz, Kur'an'dan bahsediyoruz. Ya Rabbi diyoruz, belki kalplerine birazcık bir hidayet gelir de normal bir insan olurlar. Ama nafile, dualar bile artık sizi tutmuyor. Neymiş efendim? Ben Enes Kara'ya rahmet dilemeyi zul kabul ediyormuşum. Bu sizlerin zoruna gitmiş. Tekrar söyleyeyim. Bu topluma değil Enes Kara, benim öz evladım da olsa bir tavuk kadar faydası yoksa gereksiz nüfus kalabalığı yapıyor. Tuvalet temizleyen var, garsonluk yapan var, kanalizasyonda çalışan var, ülke için silah üreten var, proje geliştiren var. Ya Grahamlardan bahsediliyor, Edison'lardan bahsediliyor.
Yani topluma faydalı olanlar ölmüş olsa bile isimleri yaşatılıyor. Ben bu topluma hiçbir fayda sağlayamam. Yarın öbür gün doktor olursam çok fazla çalıştırılırım. Bana mobbing uygulanır. Ben böyle yaşamak istemiyorum diyerek canına kıyan bir genci eleştirmişim. Bugün de eleştiririm, yarın da eleştiririm. Bunun için insan kendini öldürür mü ya? Çıkarsın cemaatin karşısına dersin kardeşim ben sizin gittiğiniz yolda gelmek istemiyorum. Hadi onu yapmadım. Bir tane gazetecinin kulağına fısılda bak bakayım Türkiye'de nasıl kıyamet koparıyorlar. Çünkü mesele cemaat. Bir de Müslümanlıktan, Allah'tan, dinden, imandan bahsedip bana da iftira atmıyorlar mı? Siz normal koşullarda iktidardan besleniyorsunuz. Böyle konuşmanız gayet tabiidir. Bununla ilgili daha önce de söyledim, bir kere daha söyleyeyim. Kardeşim benim ne bir gazetem var, ne bir televizyonum var. Reklam alacak bir mecram yok. Ben arkama bir tabela asamayacağıma göre hükümetten nasıl destek almış olabilirim? Ya müteahhit değilim. Herhangi bir ihalede adım geçmiyor. Kaldı ki hepsini geçelim. Bu konunun hükümetle ne alakası var? İktidarla ne alakası var? Bu çoluk çocuğu olan herkesi ilgilendiren bir mesele. Ben de bu ülkede yaşayan ve çoluk çocuk sahibi olan birisi olarak fikrimi ortaya koydum. Bu fikrimden de geri adım atmam. Müslümanım diyen herkesin tepki göstermesi gereken bir meseledir. Çünkü bu çocuğun üzerinden Müslümanları karalama kampanyası düzenlendi. Peki Müslümanlara yönelik yapılan saldırıyı nereden biliyoruz? İnternet ortamında. Bakın bu fotoğrafa. O günün ertesinde Cübbeli Ahmet Hoca'ya yönelik hakaretvari cümleler kullanıldı. Cübbeli Ahmet Hoca bu ülkede kime ne yapmış ya? Adam namazında, niyazında bir insan. Kimsenin etlisine sütlüsüne karışmıyor. Sorulan bir soruya çıkıp mertçe İslami çerçevede cevap veriyor. Hepsi bu. Yaptığı kötülük ne? E cemaatlerdeki bu tecavüzleri görmüyor musunuz? Çocuklara yapılan bu tecavüz haberleriyle ilgili de ağzınızı oynatsanıza gibi tepkiler ortaya koyanlar var. Bu konuyla ilgili daha önce ortaya düşüncelerimi koydum. Ha sizin merakınızı bir kere daha gidereyim. Tecavüzcünün tarafı yoktur. Müslümanmış, kafirmiş bu ayrımı yapmadan söylüyorum. Tecavüzcüleri Allah kahru perişan etsin. Kim olursa olsun. Her camiye gidip namaz kılan insanı mümin zannetmeyin. Her sakallıyı hacı olarak kabul etmeyin. Her şeyhi evliyaullah zannetmeyin. Camilere, cemaatlere müdahil olan insanların melek olmadığını hepimiz biliyoruz. Diyelim ki hepsi melek. Meleklerin arasından da bir şeytan çıktığı her zaman aklımızın ucunda olsun. Benden bugünlük de bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.